Ayak ve tırnak mantarından, mantar enfeksiyonundan şikayetçiyseniz, birçok yöntem deneyip sonuç elde edemediyseniz bir de bunu denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Özellikle kalınlaşan tırnaklar, parmak arasındaki kaşıntı, sertleşen topuk, ayaklarında altında kalınlaşan o deriler. Bütün bunlar için uygulayabileceğin muhteşem bir tarif. Öncelikle burada kullanmamız gereken malzemelerin en başında elma sirkesi yer alıyor. Özellikle elma sirkesi kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde yeterli olacak çünkü her kullanımda yenisini hazırlayacağız. Taze taze hazırlayacağız. O yüzden ölçüleri fazla abartmayın. Elma sirkesi özellikle mantarın yayılmasını önler. Mantar ve bakterileri yok eder arkadaşlar. İkinci malzeme eczanelerden, kozmetik ürünü satan mağazalardan rahatlıkla temin edebilirsiniz ki fiyatı da oldukça uygun. Birebir ölçüsünde olacak. Bir tatlı kaşığı da ondan ekliyoruz. Peki nedir bu? Gliserin arkadaşlar. Gliserin hücrelerin büyümesine ve böylece cildin iyileşmesine yardımcı olur. Ayrıca egzama, mantar, sedef gibi enfeksiyonlar için doğal bir ilaç görevi görür. İki malzemeyi tam homojen bir kıvam alana kadar iyice karıştıracağız. Burası önemli bir adım. Lütfen dikkatlice iyice karıştırın. Sonrasında temizlemiş olduğunuz, yani yıkadığınız ve kuruladığınız el ve ayaklarınıza önce tırnaklarınıza uygulayın. Bu şekilde güzelce, nazikçe masaj yaparak tırnaklarınıza uygulayın. Parmak aralarına yine aynı şekilde bu karışımı uygulayın. Topuk çatlağı varsa bu kısımlara uygulayın. Ayak tabanında sertleşme varsa buralara da yine masaj yaparak uygulayın. Hiçbir yere değirmeden ayaklarınızı bir 10 dakika kadar o şekilde bekletin. Daha sonrasında üzerine bir çorap geçirip toplamda ayağınızda 30 dakika kalacak şekilde bunu bekletiyoruz. Bu işlemi günlük olarak uygulayabileceğiniz gibi haftada 2 kere 3 kereye kadar uygulayabilirsiniz. İşlem sonucunda, yani yarım saat kadar ayağınızda kalıyor. Ayaklarınızı ılık suyla sadece durulayın ve ardından da kurulayın. Bu işlemi geceleri yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Hem ayak kokusu gidecek hem de tırnak mantarından ve ayak mantarından, topuk çatlaklarından kurtulup sağlıklı pırıl pırıl bir ayaklara kavuşmuş olacaksınız. Bu tarifi uygulayacak olanlar alta yorumlar bölümüne yazarsa memnun olurum. Bir de sizlerin de herhangi bir isteği varsa yine alta yorumlar bölümüne yazarsanız memnun olurum. Hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım arkadaşlar. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi, tarifi çevrenizde paylaşmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.